Evet, Samsun'daki Kültür Festivali'nde çok eğlendik.
Samsun'da dans ettik.
Bu sene zaten Kültür Festivali gerçekten çok güzeldi.
Herkes birbiriyle kaynaşıyor, sosyalleşiyor.
Çok güzeldi, çok eğlenceli geçiyor.
Bence her sene olmalı zaten.
Ben arı kaydıraklara gittim. Sonra yüzünü kedi yaptım. Miyav miyav miyav.
Kültür Yolu festivallerinin devamlılığını istiyoruz.
Festivalde emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Hey.